Başın sağ olsun.
Buradasın.
Ayşe arayınca hemen geldim. Bilseydim daha önce gelirdim.
Ben seni çok merak ettim.
Hediye ablanın yanına geçelim istersen. Yalnız bırakmamak lazım.
Ökkeş. Neden bıraktın gittin beni? Ben ne yapacağım şimdi burada tek başıma böyle?
Öyle deme Hediye. Bak biz varız her zaman bir kardeş gibi, bir evlat gibi.
Hediye ablacığım. Sen bizim için çok değerlisin biliyorsun değil mi?
Tamam bak. Ateş senin ciğerine düştü ama bizi de yaktı Hediye. Ökkeş Efendi eşi benzeri bulunmaz bir insandı. Ben ben çok şahit oldum babalığına, toparlayıcılığına, yol göstericiliğine. Bir karıncayı bile incitmeyen hallerine.
Öyleydi. Kendi incinir. Başkasını incitmezdi.
Takdir ilahi be Hediyeciğim. Hepimizin gideceği yer orası. Ne derler? Ne bir saniye ileri, ne bir saniye geri. Kızım bu bitmiş, getirsene.
Tamam. Nasıl dayanacağım ben buna? Allah'ım yardım et ya Rabbim.
Derdi veren Allah dermanını da verir, sabrını da verir Hediye. Dayanacağız, dayanacaksın. Bak arkasından ne kadar güzel konuşuyoruz. Bu çok büyük bir nimet.
Hediye ablacığım. Hadi bir iki yudum iç. Bak iyi gelecek.
İstemem kızım. Ben onsuz bir yudum su bile içemem. Ömer, oğlum.
Hediye abla, yapma böyle. Ökkeş abi seni böyle görsün ister miydin? He? Düşünsene bir. Nasıl üzülürdü? O değil ağlamana, yüzündeki en ufak bir bulutlanmaya bile dayanamazdı. Hadi, bir yudum iç.
Ayşe'cim ben alayım.
Bana da ver kızım.
Hediye ablacığım. Yanındayız. Merak etme. Buradayız.
Ben geldiğini duymadım.
Çay. İyi gelir.
Bu bahçe bile Ökkeş abiyi çok özleyecek.
Belki de en çok sen. Onu bir baba gibi sevdiğini biliyorum. O da sana çok düşkündü. Evladı gibiydi.
Sanıyoruz ki sevdiklerimiz hep yanımızda kalacak. Ama gün geliyor, elimizden kayıp gidiyorlar. Ölüm başka bir şey. Ama sevdiğinin elinden kayıp gitmesini görmek...
Ben içeridekilere bakayım. Belki bana ihtiyaçları vardır.
Teşekkür ederim. Burada olduğun için.
İçeri geçerim mi?
Efendim Mert? Sorma. Biz de inanamadık duyunca. Sağ ol, sağ ol hepimizin. Hı hı.
Ah ah ne vefalı çocuk bak ta nerelerden başsağlığı için arıyor.
Onu da çok severdi. Evladı gibi.
Kim sevmezdi ki? Bu evde tek bir kişiyi kırmışlığı var mıdır?
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Hı hı, evet. Burada burada. Tamam, veriyorum. Mert.
Alo Mert. Sağ ol. Sağ ol hepimizin. Hı hı. O da burada. Yanımda. Olur Mert. Söylerim. Sağ ol, düşünmem bile yeter. Tamam, ararım ben seni. Mert'in selamı var herkese.
Ben mutfağa geçiyorum. Bir şeyler hazırlayayım.
Ben de geleyim kızım, yardım edeyim sana.